Öldürdüler, utanmadılar. Başını kestiler, utanmadılar. Atlara çiğnettiler, utanmadılar. Peygamber çocuğunun üstündeki elbiseyi gasp ettiler. Hazreti Hüseyin'in on yedi yaşındaki kızının kulaklarındaki küpeyi, küpeyi çekerek yırttılar kulağını, kulağını kanatarak aldılar. Hazreti Fatıma'nın torunu çocuk dedi ki, gül yüzlü yavrucak, amca dedi, o küpeleri isteseydin ben çıkarırdım dedi, zaten esiriz. Yani çıkarırdım dedi. İsteseydin küpeyi verirdim dedi. Niye koparttın kulağımı deyince canın yansın istedim dedi. Peygamber çocuklarının canını yakanların canı yansın. Canı yansın. Hazreti Peygamber'in çocuğunun kulağını yırtarak küpesini aldılar. Söyleyemeyelim öyle mi bunu? Sadece Aleviler söylesin bunu, öyle mi? Sadece Caferiler söylesin bunu, öyle mi? Biz Müslüman değil miyiz? Biz Hazreti Muhammed'in ümmeti değil miyiz?